Evet, bin dokuz yüz yetmişlerde Türkiye'de Ses Dergisi'nin yaptığı harika bir yarışma vardı. Sinema yarışması, sinema yıldızları seçiyorlardı. Yıllar sonra o yarışma bir kere daha yapıldı. Sevgili Atilla Kalpakaslan ve dergisinin önderliğinde sinema kraliçesi ve kralı seçildi. Alkışlarla Orhan Öztürk, Dilara Gülsün geliyor. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Ne diyoruz şimdi size? Ee, bu seneki sinemanın kralı ve kraliçesi, öyle mi?
Evet.
Evet, aslında harika bir yarışmaydı. Bak geçen, önceki senelerde yıllarca Ajda Pekkan, Hülya Koçyiğit, rahmetli Tarık Akan, bir alkış da ona gönderelim. Bir kere daha büyük ustaların hepsine. Bu sene de Avrupa ve Türkiye'de bin üç yüz otuz beş kişinin katıldığı bir e, organizasyon olmuş.
Evet.
Salih Güney, Vilma Ellis, Şükrü Avşar, Ömür Gedik, Tamer Karadağlı, Engin Çağlar, Gönül Yazar hep jüri üyesi olmuşlar ve sizleri de birinci seçmişler.
Evet.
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 Siz neler diyeceksiniz bu organizasyon için? Yani neler olacak bundan sonra hayatınızda?
Ee, bu organizasyon <laughs> Heyecanlı.
Ah sessiz sessiz. Sessiz netice. Bu organizasyon. Evet, peki bu organizasyon. Evet. <laughs>
<laughs> on gün boyunca, e, her gün on beş saat boyunca oyunculuk eğitimi aldık. Toplam altmış beş yetmiş saat boyunca bir oyunculuk eğitimiyle beraber, e, performans sergiledik.
Evet.
Çok zordu bizim için. Bayağı bir zorlu bir kamptan geçtik.
Doğru. Harika.
Ama, e, yanımızda Atilla Kalpakaslan ve Ayça Kuru çok destek oldu bu konuda.
Mükemmel.
Onlara çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederim.
E, eğitim o kadar çok önemli ki ben hem İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyorum hem de ayrıca de oyunculuk eğitimi, iki yandan da gerçekten insan eğitimle gelişiyor.
Hı hı.
Yaşayıp görmek değil, kesinlikle eğitim diyorum ben bu konuda.
Evet, hepimiz onu diyoruz zaten. Buradaki arkadaşların vize yerine buraya geldiğine bakma, okullarına da gidiyorlar kendileri.
<laughs> Benim de var.
Sen, sen nerede okuyorsun?
Ben öncelikle size şunu takdim etmek istiyorum.
Hayır, nerede okuyorsun öncelikle?
<laughs> Şimdi ben e,
Evet, burada bir şey soruyoruz sana. Ver, ver, hadi bana mı o? Evet.
Evet.
<laughs> bu size organizasyon komitesinin bir armağanı.
Çok teşekkür ederim. Bir klaket, harika. Çok çok teşekkür ederiz onlara da.
Evet.
Şöyle koyayım. Evet, sen nerede okuyorsun?
Ben e, üniversite okumuyorum. Ben lise mezunuyum. Üniversiteye gidemedim. E, o yüzden ben kendimi bu yönde geliştirdim. Oyun, evet, oyunculuk eğitimi aldım.
Oyuncu ol- olmak istiyorsun, harika.
Onun dışında e, güzel bir yarışmaydı.
Sağ ol. Evet.
İlk yani şu anda sektörde tek. Biliyorsunuz hep modellik yarışmaları oluyor.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Evet, hep modellik yarışmaları oluyor. Modeller ekrana geçiyor. Bu bir e, sinema yarışması. Biz orada oyunculuk performanslarımızı gösterdik.
Ama şimdi siz buraya seçildiniz diye hemen gidip de oynamayacaksınız değil mi? Yani hani...
Hayır, asıl süreç bundan sonra başlıyor bizim için.
Evet.
Evet, ne kadarlık bir eğitiminiz var daha?
Yaklaşık olarak altı ay bir e, oyunculuk sinema eğitimi alacağız.
Evet.
Ondan sonra inşallah
Kimdir e, dizileri izlersin?
Ee, en sevdiğin oyuncular kimdir? Kadın erkek?
Ee, ben erkek olarak erkekleri örnek alıyorum. Barış Falay ve Rıza Kocaoğlu e, benim en büyük, evet, örnek aldığım kişiler.
Barış Falay ve Rıza Kocaoğlu. Evet, senin?
Bergüzar Korel.
Bergüzar Korel diyorsunuz. Peki, harika oyuncular seçtiler. Ee, sen nasıl değerlendiriyorsun arkadaşını? Sen onu nasıl değerlendiriyorsun?
Kamp boyunca hep e, tüm yirmi, on dört erkek, on dört tane e, kız vardı. Hepimiz birbirimize destek çıktık. Ama e, Orhan yanıma geldi, dedi ki inşallah seninle beraber o podyumda yürürüz birinciliğimizde de.
Evet.
Kalbi o kadar temiz ki. Yani bunu...
Bunu yapmayın ya.
Ama
Yapmayın.
<laughs> Harika.
ama öyle bir anlattın ki malzemeyi verdin zaten sen.
<laughs>
Annelere babalara da buradan bir selam söyleyin.
Ben öncelikle ben her konuda beni destekleyen, her zaman benim yanımda olan aileme buradan çok selam söylemek istiyorum.
<laughs> Bu sefer sende.
Ve şu anda a, Gaziantep'te askerliğini yapmakta olan arkadaşım Fatih Alp'e buradan çok selamlarımı iletiyorum.
Her zaman ailem, her kararımda e, destek çıktı bana. Hiçbir zaman e, desteklerini esirgemediler. Onlar benim gizli kahramanlarım. Burada şu an e, olduysam onların sayesinde oldum. Onlar iyi ki var ama e, <laughs>
Sen eve, eve döneceksin gibi bir hal var.
<laughs>
Yani sen buradan eve gidersin gibi bir hal var yani.
bundan sonra eve gidiyorum. Evet, aynen öyle.
Evet.
<laughs> Ama e, ya yine verdiler bu müziği, şimdi ağlayacağım.
Ama bu müzik, bu aile müziği, buna o, o, o şeyle alakası yok. Evet.
<laughs> Daha...
Her müziği üstüne alınma onu. Bazen de bana veriyorlar. Ben burada kendi kendime şey yapıyorum ya.
<laughs>
Beraber bir filmde oynamak istiyor musunuz?
İsterim.
Bak şimdi yine malzeme mi isteyeceksiniz benden? <laughs>
Hayır ya, ben magazin programı değil. Allah Allah. Hayır, ister misiniz yani beraber fi- filmde, dizide
Tabii ki
Tabii ki de.
oynamak?
isteriz.
Tabii ki de.
İsteriz.
Peki. O zaman biz size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Kraliçemize, kralımıza büyük bir alkış alalım. Organizasyonu bir kere daha tebrik ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkür ederim.